Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bu dersimiz Kur'an'a yeni başlayanlar için, heceleyerek okuyanlar için, yavaş yavaş tane tane okuyanlar için hazırlanmıştır. Bakara suresinin ikinci sayfası. Başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın nun harfinde şedde var. Burada bir buçuk elif tutuyoruz. Ondan sonra lem harfine geçiyoruz. İnnellezîne İnnellezîne. Bakın nun harfinde tutmayı yaptık. İnnellezîne. Z'yi de uzatıyoruz arkadaşlar. Ayrıyetten peltek harfimiz Z'yi uzattıran burada hareketsiz Y ve gizli met işaretimiz var. Gizli uzatma işaretimiz. İnnellezîne keferû sevâun. Burada keferu, ru'yu uzattık. Ru'yu uzattıran buradaki hareketsiz vav oldu. Bir saniye uzatıyoruz. Meddi tabi olmuş oldu. Burada da aynı şekilde meddi tabi olmuş oldu. Ru'yu uzattık. Hareketsiz vav'dan sonra gelen hareketsiz elif harfi okunmaz arkadaşlar. Dolayısıyla keferu diye uzatarak devam ediyoruz. Sevaun. V'yi uzattık. Dört elif miktarı. Uzatma işaret, işaretimizden sonra harfi met olmuş oluyor bu. Harfi metten sonra e, küçük elif geldi burada. Dolayısıyla burası meddi muttasıl olmuş oldu. V harfini dört saniye uzatıyoruz. Burayı bir de alalım. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim. Aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum. Burada eenzertehum Ra harfi cezimli geldi. Burayı kalın okuyoruz. Z peltek. Nun harfi burada cezimli. Ardından peltek zel harfi geldi. Burada ihfa olmuş oldu. Nun harfini genizden getiriyoruz. Enzertehum. Ra harfi cezimli arkadaşlar. Ra harfini de kalın okuyoruz. Enzertehum em lem tunzirhum.
Burada nun harfi cezimli tunzirhum. Cezimli nun harfinden sonra peltek zel harfi geldi. Dolayısıyla burada ihfa olmuş oldu. Em lem tunzirhum, tunzirhum. Nun harfini bakın genzimizde tutuyoruz. Tunzirhum şeklinde. La yu'minun. L'yi uzattık bir elif. L'yi uzattıran buradaki hareketsiz elif olmuş oldu. Sonra yu'minune yazıyor ama durmamız lazım burada. Ayet sonu. Ne yapıyoruz? Bu hareket düşüyor. Yerine cezim geliyor durduğumuz için. Ve uzatma işareti, işaretimiz var burada. Uzatma işaretimizden sonra buraya cezim getirdiğimiz için ne olmuş oluyor? Medde arız olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla nu harfini dört saniye uzatt, uzattıktan sonra cezimli nuna bağlıyoruz. La yu'minun diye. Hatemallahu. Bakın ha hırıltılı, dikkat edin. Allah lafzından önce, Allah kelimesinden önce üstün bir hareket geldi. Dolayısıyla burada şeddedeki lam harfini kalın okuyoruz. La diye. Hatemallahu ala. Bakın la'yı uzattık ve buradaki l'yi uzattık. Kulubihim. Lu'yu uzattıran hareketsiz vav oldu. Ve ala l'yi uzatıyoruz. Ve ala sem'ihim. Ta vakıf işaretimiz geldi. Durak işaretimiz, burada durmamız gerekiyor. Sem'ihim diye duruyoruz. Ve ala ebsarihim hışâve. Burada L'yi uzatıyoruz. Ve ala ebsarihim. B harfi cezimli geldi. Kalkale olmuş oldu. Ebsarihim. Sa'yı uzatıyoruz. Kalan harfimiz A sesini vererekten uzatıyoruz. Ebsarihim gışâve. Burada gışâvetun yazıyor. Tun yazıyor. Fakat Z vakıf işaretimiz geldi. Burada duruyoruz. Durduğumuz için de bu kapalı T harfi durduğumuz zaman H harfine dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Şu H harfine dönüşmüş oluyor. Yani gışâveh şeklinde duruyoruz. Sadece kapalı T harfi için geçerlidir. Duraklarda durduğumuz zaman ya da bu vakıf işaretlerinde durduğumuz zaman kapalı T harfi H harfine dönüşür. Ve lehum azabun azim.
Ve lehum azabun. Z peltek uzatıyoruz bir elif. Meddi tabi var. Bun azim. Z uzattık. Hareketsiz Y var. Durmamız gerekiyor. Buraya cezim getiriyoruz. Bu harekeler düşüyor. Dolayısıyla Z harfi hem kalın hem peltek, unutmayın. dört saniye uzatarak duruyoruz. Burası ve minen nasi diye devam ediyor. Şurada arkadaşlar. Nasi diye. Burada nen diye nun harfine şeddeleyerek bağlayacağız şimdi. Ve minen, tamam, bu şekilde. Ve mine yazıyor. N'den nuna bağlayacağız. Ve minen nasi men yekulu. Ve minen nasi. Bakın nun harfini şeddeli bir buçuk elif tutuyorum. Sonra bir elif n'yi uzatıyorum. Ve minen nasi men yekulu. Burada men yekulu yazıyor fakat cezimli nun harfinden sonra y harfi gelmiş. Dolayısıyla burada idgam meal gunne kuralımız var. Meyye şeklinde okuyoruz. Nun iptal oluyor. M'den y harfine şedde varmış gibi okuyoruz. Meyye, meyye. Bu şekil bu kadar tutalım arkadaşlar. Yani meyye diye kısa geçmeyelim. Meyyekulu. Guyu uzat. Hareketsiz vav var uzattıran. Amenna. Bakın e'yi uzattık bir elif. Men nun harfine bağlıyoruz. Şeddeli nun harfi ve şeddeli mim harfi geldiği zaman bir buçuk elif tutma yapıyoruz arkadaşlar. Men şeklinde. Sonra n'yi uzatıyoruz bir elif miktarı. Çünkü burada bir de meddi tabi var. Amenna. Men yekulu amennâ billahi. Allah kelimesinden evvel esra hareke görüyoruz. Dolayısıyla burada ne olmuş oluyor? Lem harfini ince okumuş oluyoruz. Billahi diye, yani billahi diye okumuyoruz. Billahi diye okuyoruz. Men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri. Ve bil, bakın bil lam harfine bağladık. Yevmil, mil cezimli lam harfine bağladık. Ahiri, H harfi hırıltılı, dikkat edin. Hi diye okuyoruz. Ve bil yevmil ahiri ve ma hum ve ma hum, me'yi uzat, hareketsiz elif var. Meddi tabi olmuş oldu.
Bi mu'minin. Bakın burada bi mu'minin. Nine yazıyor fakat durmamız gerekiyor ayet sonu. Uzatma işaretimizden sonra buraya cezim getirdiğimiz için, durmamız gerektiği için cezim getiriyoruz. Uzatma işaretimizden sonra cezim getirdiğimiz için medde arız olmuş oluyor. dört elif miktarı uzatarak duruyoruz. Bi mu'minin. Bir daha şuradan baştan alalım. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Hatemallahu alâ kulûbihim ve alâ sem'ihim ve alâ absârihim gışâve ve lehum azâbun azîm. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billâhi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimu'minîn. Yukhâdi'ûnallâha vellezîne âmenû ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum ve mâ yeş'urûn. Arkadaşlar, videoyu beğenip e, yorum bırakmayı unutmayın. Düşüncelerinizi de söyleyebilirsiniz. Nerelerde zorlanıyorsunuz? Söyleyin, ona göre bir dahaki derslerimizi daha farklı çalışalım. Daha detaylı çalışalım.